Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Kritik kabine toplantısı başladı. Başkan Erdoğan açıklama yapacak ama ne zaman yapacağı henüz belli değil. Toplantıda en büyük olan konu koronavirüs salgını. Koronavirüs salgınından dolayı artan vaka sayıları nedeniyle yasak ve kısıtlama kararları çıkma ihtimali ile kamuoyunun gündeminde bulunan konu bugün belli olacak arkadaşlar. Bakalım toplantıdan yasaklar, kararlar neler çıkacak? yirmi bir Eylül'de okulların durumu ne olacak? Bunlardan alakalı detaylı bilgiler en yakın zamanda toplantı sonrasında gelecektir. Kritik toplantıda koronavirüsten ziyade diğer Libya olayları, Akdeniz olayları, Doğu Akdeniz olayları da Yunanistan'la alakalı son durumlarda değerlendirip gerekli açıklamalar yapacaktır. Yasakların gelme ihtimali yüksek olduğu söyleniyor. Bu yasaklardan ziyade sokağa çıkma yasağı bölge bölge gündemde. Her ilde değil ama bölge bölge il bazında gündeme gelebilecek. Cumartesi pazar günleri yapılan, hafta sonları yapılan sokağa çıkma yasağına geri dönme ihtimali de gündemde. Yakın zamanda Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın konuyla alakalı açıklama yapacağı ve toplantı sonrası da bütün gelişmeleri bildireceği ifade edildi. Haberin devamına göre kabinede toplantı devam etmekte. Kritik toplantı kararları ne olacağı beklenmekte. Konuyla alakalı gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.